Hem Alison hem de biz daha iyi öğrenmek için beyin hücrelerimiz arasındaki küçük geçitten geçişi kolay hale getirmemiz gerekir. Ve bilim adamları birçoğumuz için bunu yapmanın şaşırtıcı bir yolunu buldular. Elliot'la tanışalım. Geçen yıl öğretmeni şöyle demiş.
Elliot'ın hafızası onu sürekli engelliyor. Geliştirilmesi gerekirdi.
Elliot'ın okuryazarlığı yaşına göre çok geride.
Elliot iyi bir çocuk ama dikkatini vermekte zorluk çekiyor.
Eskiden eve gelip televizyonun önüne otururdu. Ona ödev yaptırmakta çok zorlanıyordum.
Özellikle de dikkatini gazeteye vermekte zorlanıyordu.
Ve o zaman dersler benim pek ilgimi çekmiyordu. Büyük çoğunluğunun sıkıcı olduğunu düşünüyordum. Eve gittiğimde ayakkabılarımı çıkarıp, çantamı kenara bırakıp, paltomu çıkarıp kanepeye oturuyordum ve televizyonu açıyordum. Hiç ders çalışmıyordum.
Ama bu yıl Elliot'a inanılmaz bir şey oldu. Elliot, Oxford Üniversitesi tarafından Durham ilçe okullarında yürütülen kontrollü bilimsel deney serisine seçildi. Seçilen çocuklar bazı dallarda sınıflarından gerideydiler. Deney sırasında çocuklara her gün tam 6 tablet verildi. Bilim adamları tabletlerin çocukların öğrenme yöntemlerini hangi oranda geliştirdiğini, derslere ne derece dikkat ettiklerini ve hatırladıklarını görmek istiyordu. Sadece birkaç hafta sonra aileler ve öğretmenler olağanüstü farklar görmeye başladı.
Kesinlikle inanılmaz. Elliot tabletleri almaya başladıktan 2-3 ay sonra çalışmaya olan ilgisi arttı. Kütüphaneye gidiyordu. Televizyonla fazla ilgilenmiyordu.
Elliot'taki dikkate değer değişimi görmek muhteşemdi. Okuma yeteneği inanılmaz artmıştı. Bence okuma yaşı olarak 2 yıl ilerledi ve okumaya olan isteği de inanılmaz gelişti. Sürekli kitap okuyordu, sürekli.
Artık televizyonla ilgilenmiyordum. Kitap okumayı tercih ediyordum. Bence dünyanın en güzel yeri kütüphane. Orayı çok seviyorum.
Sadece Elliot değil, deney sırasında tabletleri alan öğrencilerden çoğu okuma, hatırlama ve dikkatini verme konularında büyük gelişme gösterdi. Sonuçlar önceki deneylerin sonuçlarını doğruluyordu. Peki tabletlerin içindeki maddeler neydi? Bu bir ilaç değil, kimyasal bileşim de değil. Bu yağlı balıklarda bulunan omega 3 adındaki doğal bir madde. Görünüşe göre beyinlerde basit ama olağanüstü bir etkisi var. Omega 3, sinyallerin beyin hücreleri arasındaki boşluklardan daha kolay atlamasını sağlayarak öğrenmeyi çabuklaştırıyor. Ve bilim adamlarına göre omega 3 sadece sınıfının gerisinde kalmış çocuklara yardımcı olmuyor. Neredeyse hepimizin hafıza ve dikkat yeteneğini geliştiriyor.